Wacker Neuson ürün dünyasına hoş geldiniz. Size ürünlerimizi nasıl doğru şekilde kullanacağınızı göstereceğiz. Ama önce en önemlisiyle başlayalım. Bu makine için zorunlu olan kişisel koruyucu donanımı her zaman kullanın. Bu sizin güvenliğiniz içindir. Baret şantiyede aşağı düşen cisimlere karşı korur. Uygun koruyucu eldivenler ellerde yaralanmaları önler. Çelik burunlu güvenlik ayakkabıları ayaklarınızı korur. Koruyucu gözlükle gözlerinizi yaralanmalardan korursunuz. İşitme koruyucusu kulaklarınızı ve kulak zarınızı korur. Wacker Neuson'un Zero Emission ürünleri doğrudan emisyon olmadan minimum gürültü seviyesi ve maksimum verimlilikle çalışmanızı sağlar. Burada size elektrikli makinelerin kullanımı ile ilgili bazı özellikleri tanıtacağız. DW15E elektrikli lastik tekerlekli bir damperdir ve 1,5 ton taşıma kapasitesi sunar. Ana fiş takıldıktan sonra şarj işleminin başlatılması için makineye monte edilmiş şarj kablosu doğrudan 220 voltluk bir prize takılabilir. Makine engebeli zeminde aracın geri kaymasını engelleyen entegre Hill Hold yokuş kalkış desteği fonksiyonuyla avantaj sağlar. Makineyi güvenli bir şekilde kullanmaya dikkat edin ve makinenin devrilmesinden kaçınmak için damperi çok fazla eğimli bir pozisyona getirmeyin. Kasayı sadece düz zemin üzerindeyken çalıştırın. Direksiyon simidinin solunda koldan yürüme hızı ayarlanabilir. Ayrıca ileri, nötr veya geri vites konumları seçilebilir. Kasayı çalıştırmak için lütfen sürücü koltuğunun solundaki kolu dışarı çekin ve kasayı kumanda edin. Yolda sürüş için lütfen kolu bastırarak tekrar içeri sokun ve böylece hidrolik kasa fonksiyonlarını bloke edin. Kullanım kılavuzunda makinalara ilişkin ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. İşletime alma veya makina ile ilgili sorularınız mı var? Kişisel danışmanınızla iletişime geçebilirsiniz. Size memnuniyetle yardımcı olur. Daha fazla bilgiye www.wackerneuson.com adresinden ulaşabilirsiniz.